5 Ekim 2024 günlerden cumartesi Bakırköy Sosyete Pazarı'ndayım arkadaşlar. Şu meşhur ilk tezgahtan başlıyorum. Burada fiyatlar değişmiş mi bakalım? 200 TL diyor. 200, 200, 200, 150, 150. Biraz artmış mı ne? 200, 200 falan yazıyor. Bakın böyle çok çeşitli renkleri var. Buradan da göstereyim. 200, 200 diyor yine. 200, 200, 150, 200, 100, 100 falan filan. Modeller ve kumaşı fena demiş, güzel. Erkek boxerları var. Erkekler için biraz çekim yapayım. Şöyle çılgın desenler var. Batman'li bilmem ne, Superman'li. Şu üstteki çok iyiymiş, rengarenk. <laughs> Calvin Klein'lar. Fiyat 75 TL diyor. Bu güzel bence, yumuşak.
Serhat, oradan Batman de versene bana ya. Var Serhat.
Beğendim bunları. Şu siyah güzel mesela, kumaşı yumuşacık. Şöyle desenler de var bakın. Değişim yoktur yazıyor. Devam ediyorum. Burada kadınlar için pijama takımları falan var bakın. 500 TL sabahlıklı gecelik takımları var. Şöyle. Çeyiz meyiz yapanlar için fantezi kırmızı dantel şeyler mesela. 100 TL diyor yukarıdaki geceliklere. Pijama takımlarında fiyat göremiyorum. Victoria's Secret her zaman gibi yazmamışlar. Şunlar ne kadar acaba? Şu takımlar Victoria's Secret 500 TL'ymiş. 500. Bunlar 100 TL galiba. Bunlar 100 TL'ymiş. Ha, 50 mi? Şu şort da 50'ymiş mesela, baby doll gibi alan. Böyle sabahlıklar falan var arkadaşlar burada. Böyle bir şeye ihtiyacınız varsa satan sabahlık bakabilirsiniz. 100 TL bu yerdekiler. Güzel vallahi rengi falan. Bakayım şu bordo neymiş? Gecelik mi? Bu da mı sabahlık? Bunlar çok güzel oluyor ya sonbaharda falan. Yani yazın giyerseniz terletir de sonbaharda falan güzel oluyor. Güzelmiş vallahi. 100 TL fiyat. 100 TL fiyatı. Devam ediyorum. Burada 4 adet diyor. 100 TL iç çamaşırları var bakın böyle. Şu şirinmiş. Tatlı. Böyle desenler var. Şöyle lacivert beyaz. Bunlar biraz daha büyük beden gibi. Aa, bu çok güzelmiş. Hayalet avcısı diyor. Ghost Hunter. Çok beğendim bunu. 4 tanesi 100 iyiymiş burada fiyat ya. 4 tane aynısını <laughs> alırmış. Bakın burada orijinal Fenty falan diyor. 4 tanesi 100 TL diyor. Yukarıdan da göstereyim. Modelleri görün. Small, medium, large diyor. Burada 350 TL Oysho yeni sezon diyor. Bakın güzelmiş bu. 350 Oysho. Yumuşacık kumaş, güzel. Burası böyle bakın 600 TL var, 200 TL, 250, 350 diyor. Böyle bir tezgah.
Şöyle deri şeyler de var bakın, deri. Deri taytlar falan var. Güzel burası, bakabilirsiniz. Burada erkek çocuklar için böyle ürünler var. Şurada bir lastikli çarşafçı var. Bunlar ne kadarmış? Bunlar ne kadar şu anda? Hoş bulduk. 200 TL'ymiş. Boyu fark etmiyor değil mi? Hepsi 200.
Yok, çocuklar evet fark etmiyor. Kazaklarım bu 300.
Burada da kazaklar var. Bunlar da 300'müş. Tommy Hilfiger'ın. Tişörtler 200, kazaklar 300. Bakın renkler bir sürü. Çocuğunuzu alabilirsiniz. Erkek çocuk. Kız çocuğa da olur bence. Şu kız çocuğa da giydirilir. Aynen. Şunlar kız çocuğa da olur. Böyle şeyler var. Burada bir çantacı. Çantacı çok kalabalık herhalde, güzel ürünleri var diye. Fiyatlar ne kadar acaba? Artık kimse de fiyat algısı kalmadı. Herkes saldırıyor. <laughs> Şu çanta güzelmiş yani. Ne kadarmış? Ne kadarmış yerde? Öğrenemedim. Yerde ne kadarmış?
250.
250'ymiş arkadaşlar yerde çanta. Pardon. Çıkamıyorum, sıkıştım. 100 TL'ye böyle şortlar var. Şortlu pijama takımlar. Arkamda ittiriyorlar. Cumartesi günü aşırı kalabalık oluyor arkadaşlar. Cumartesi gelmeyin canınızı seviyorsanız. <laughs> Yani keyfinize düşkünseniz perşembe günü falan gelin, daha boş oluyor. Aa, şurada 1000 liraya takımlar var. Bunlar ne? Terkos pasajında görmüştüm bunlardan. Orada ne kadardı ya? Hatırlayamıyorum. Çok eski video çekmiştim. Bakın takım 1000 TL diyor. Takım olarak 1000 TL. Pantolonuyla böyle takım bunlar. Paçaları bakın böyle havuç gibi geliyor. Yani üstler bol, altlar dar. Şalvarımsı. Güzel bunlar ya. Beğeniyorum ben bunları. Şıkır şıkır. Kimono ceket gibi içine bir tane crop top falan giyersiniz. Askılı bir atlet giyersiniz. Kalın askılı. Güzel olur. Renk renk var bakın. Siyahları falan da var. İşlemeleri güzel bunların. Şöyle sarılar var. Pembişler. Göstermek istiyorum ama trafik tıkandı. Şöyle geçebilir miyim pardon? Hem bakmıyorlar hem kapatıyorlar yolu. Bakayım şöyle bir şey. Gösteremedim. Şöyle bakın çok güzelmiş. 1000 TL takım pantolonuyla. Mavisi var. Mavi de göstereyim. Mavisi de böyle. Ceket gibi yani bunlar. Öyle düşünebilirsiniz. İçine bir tişörtle hemen kombin yapılabilir. Böyle takımlar da var bakın. Şu da çok güzelmiş ya. Çok güzel, ışıl ışıl. Çok iyi. Evet, beğendim. Bir de böyleleri var bakın. Böyle de pantolonu bunlar da. Desenli olanlar. Bakayım bu da güzel. Kapalı olanlar da tercih edebilir. Kumaşlar pek hiç göstermiyor. İyi bence. Bunların da bakın böyle desenleri var. Yeşilli maviler var. Bunun paçalarını böyle yapmışlar. Güzel duruyor. Şık. Siyah beyazı var. Böylesi var. Pembe turuncu. Şöyle bir limon yeşiliyle turkuaz var. Böyle bir şeyler. Bu da güzelmiş. Bakın bu keten gibi kumaşı mesela.
Gömlekli takımlar, gömlekli pantolon. Pantolonlar böyle bakın. Çok hoş bunlar ya. Altına bir taba rengi sandaletle falan çok şık durur. Gömlekli takım bu bakın. Gömleği de böyle. Şöyle göstereyim. Bakın böyle. Kapandı mı ekran? Ne oldu? Öyle bir şey oldu. Şarjım az kaldı bu arada. Neyse çok güzel ürünler. 1000 TL'ydi takım da. Aa, bu tarz 800 diyor. Galiba bunlar 800. Şuradan itibaren 800. Ha, buradan itibaren 800'müş. Şuradan itibaren 800. Diğerleri 1000 TL diyor burası. Ay bunlara bayıldım. Çok güzel. Bakın ya, paranız varsa gelin alın bu takımlardan. Evet şimdi devam etmeye çalışıyorum ezilmeden. Bakayım bunlar ne güzelmiş ya. Bu markayı biliyorum. Güzel oluyor ürünleri. Bu şortlu takım böyle. Ama kumaşı biraz sert. Pıtır pıtır. Ama çok güzelmiş tarz olarak. Kısa kollu. Bu da şortlu. Ha, şuradaki takım bakın şu. Güzelmiş. Buranın ürünleri çok güzel. Biraz önce baktığımız takımlar bakın şeyin üzerinde, modern üzerinde. Çok iyi. Yukarıdan da göstereyim bakın. Takım olarak. Pantolonlar falan da güzelmiş ya burada. Bunlar ne kadar acaba? Bunlar ne kadar? 300. 350'ymiş bu. Bu da güzel. Böyle takım var bakın. Onda sade. Sade seviyorsanız bakın şu kahve ekru tonları da çok güzel bence. Eşofman altı gibi. Beli lastik böyle bol paça pantolonlar şu anda sokağa da giyiliyor. Eşofman gibi olanlar. Şu tarz çok moda. Çizgililer böyle pijama altı gibi olanlar da moda. Mavi beyazlar özellikle. Bakın burada çeşit çeşit renk renk var. Bunlar ne kadardı? Kumaş da güzel yani, terletmez. Ne kadarmış bunlar?
Sıfır zarar abla, 250 lira bu.
250 TL'ymiş.
Kimseye söyleme ama.
Kimseye söylemedi. <laughs> 250 TL. Burada erkekler için bakın böyle sweatshirtler var marka. Hugo Boss, Tommy Hilfiger, Calvin Klein, Burberry, North Face, Adidas, Nike, Puma, Hugo Boss. Hugo değil, Hugo diye okuyacakmışız Fransızca'da. H okunmuyor çünkü başta. Adidas bakın bu tarz şeyler arıyorsanız eşofman altları takımları var güzel güzel. Şu dışarı yukarıdan da göstereyim. Dışarıdan diyorum. Şarjım çok az bu arada. Bitti bitecek yani. Bakın biraz önce baktığımız takım şunun gibi duruyor. Yeni sezon takımlar diyor. Evet gözüme yeni göründü. Şurada Lacoste var mesela yeşil olan. Lacoste seven varsa bakabilir. Adidas, Nike, Under Armour, Puma hepsi var. Şu takımlar ne kadar acaba bunlar? Bu takımlar ne kadar? 750 TL'ymiş takım olarak. 750 TL takımlar 750. Bakın böyle bir Lacoste falan da var. Nike'lar var. 750 TL'ymiş takımlar arkadaşlar. Adidas bayağı da güzel yani kumaşı. Yağmurda falan da giyilir. Bu da 100 TL diyor çantalar. Şıkır şıkır, ışıl ışıl. Bu tarz bir şeyler arıyorsanız. Herkesin elinde görüyorum şu çantalar çok popüler bu arada. <laughs> Cüzdanlar falan da var. 100 TL diyor buraya. Cüzdan seven izleyicilerim için çekiyorum. Cüzdan sevenler buraya. 100 TL. 100 TL. Bu kadar taşlı tuşlu seven varsa yeşil var bakın. Bunları gece çıkarken bile takıyor kadınlar abiye çantalar, abiye kıyafetler, çantalarla diyor. Büyük beden varmış bakın, şöyle bir trikocu var. 75 TL diyor buna mesela. Renklere bakar mısınız? Her renk var yani, ne ararsınız. Böyle çizgiler falan da var. Büyük beden var diyor. Şöyle kocaman bir tezgah burası. Fiyatlar bu civarda, 75 falan diyor. Burada güzel bir kemerci var bakın. Kemer ihtiyacınız varsa kadın erkek kemerleri satılıyor burada.
Bunu alacağım ya.
Markaların orijinal kemerleri oluyor genellikle burada. Fiyatları sormak lazım. Değişiyor. Fiyatlar ne kadar oldu?
150-200 buradaki kemerler, şu inceleri var.
Burası 150-200'müş.
Onlar şunlar mesela 150 lira hala.
Şu inceler 100 TL'ymiş. Bunlar 150-200 civarıymış.
Hepsi deri, hepsi Türk malı.
Hepsi deri, hepsi Türk malı diyor. Gerçekten güzel kemerler var burada. Mesela 90 santimmiş bu. Medium gibi yani.
90 santim large'a denk geliyor.
Large'a mı denk geliyor?
Bedenleri vardır.
Large'a denk geliyormuş. 85 o zaman medium'da değil mi? Burada da erkek kemerleri var değil mi? Bunlar erkek. Bunlar erkek.
Erkek. Orada o 300 lira, 250 ve 300 erkek kemerlerinde fiyatlar.
Bunlar ne kadardı? 300 TL bakın mavinin. Timberland var. 300 TL'ymiş. Çok güzel kemerler valla. Erkeklere duyurulur. Yo, mağazada dünya parası bunlar. Bence iyi. Burada erkek trikoları var. Erkekler ürünü soruyordu. 300 TL'ye bakın böyle rengarenk ince trikolar var. Ralph Lauren'ler var. Başka ne varmış bakayım. Polo Ralph Lauren daha çok görüyorum. Şu taraf 150 TL diyor. US Polo Sign Tommy Hilfiger'ın tişörtleri var. Bakın bu tişörtlere 150 TL diyor. 150. Tommy Hilfiger. Şu renk güzel, ben olsam bunu alırım. Şunu alırım. Lacivert. Bu da çok güzel duruyor. En çok bunları beğendim. Lacivert de bayağı iyi duruyor bence. Bordo da güzel. Bu yeşilin tonunu severim. Bunlar güzel. US Polo Sign'lar var burada da. Bu erkekler arasında çok popüler bir marka. Bakın mavi de var. Mavi seven varsa mavinin ürünleri. 150 TL'ydi tişörtler. 150. Yukarıdan da göstereyim. Böyle uzun kollar gelmiş bakın. Şurada uzun kollar görüyorsunuz. Şunun rengi güzelmiş mürdüm. Yukarı kaldırıyorum biraz daha. Renkleri, çeşitleri görün. Şurada Lacoste'lar da var. Şu tarafta Lacoste. US Polo Esan diyor. Eriyorum sıcaktan. 28 derece. Cumartesi kalabalığında Bakırköy Sosyete Pazarı'ndayım. Ve akşam saat 5 civarı şu anda. Bu ne güzelmiş ya ceket. Bakar mısınız? Şişe gidiyor. 36 ekosu. Güzel bir şey bu.
Fiyat yazmıyor tabii ki. Nasıl şaşarız. Bu ceket ne kadar acaba? 300. 300 TL'ymiş. Güzel ama yani eder mi eder. Şuraya seç al 200 TL diyor. Böyle montlar falan var galiba. Bakayım şuraya bir. Pantolonlar var. 200 TL burası bakın. Güzel bir şeyler var sanki. Hissediyorum. <laughs> Bu pantolon güzelmiş. Pis dikiş bırakılmış paçaları. Ben seviyorum böyle şeyleri. Güzelmiş. Kumaşı çok yumuşacık. Tatlı. Şuna bakayım. Bu da tatlı mesela yeşil. Bedenleri büyük mü? Bu ne? X large galiba. Evet, X large'mış. Şuna da bakalım. 200 TL şu anda gösterdiklerim. Bunda medium diyor. Güzel vallahi bence. Beğendim bu pantolonları arkadaşlar. Böyle salaş pantolon arıyorsanız bakabilirsiniz. 200 TL burası. Bir de siyah bakalım hadi en son. Bu da böyle kapaklı cepliymiş arkası. Şöyle kargo cepli. Gençlerin çok sevdiği modellerden geniş paça. Yani çok geniş değil de 200 TL fiyatı. Yani palazzo kadar geniş değil de yine de geniş diğerlerine göre, normal paçaya göre daha geniş. Burada böyle bir takıcı var. Buraya girersek şimdi çıkamayız. Şarjım çok az, o yüzden burayı şimdilik atlayacağım. Daha önceki videolardan bakabilirsiniz. Fiyatı 35, 20, 35 falan diyor. Şurası 150 TL diyor küpe. Çelik küpe 100 TL diyor. Böyle şeyler var arkadaşlar. Böyle çoklu küpeler çok avantajlı bence fiyat olarak. Bunlardan alabilirsiniz. Çeşit çeşit takarsınız. Bakın böyle ağır taşlı nikah düğüne takılabilecek şeyler de var. Burada seç al 100 TL diyor. Eşarplar var. Kapalı izleyicilerim için biraz göstereyim. 100 TL eşarplar. Böyle şeyler var bakın. Yeşiller, morlar. Şöyle doğal tonlar var. Desenliler var bakın. Hoşmuş bu, güzel. Şal desen. Bakayım. Ah kafam uçtu. <laughs> Vakko diyor galiba. Bu Vakko sanırım. Güzelmiş. Bu ince uzun. Kare değil. Güzelmiş vallahi. Şöyle bir ceketini boyuna takacaksınız şimdi şöyle. Hoş olur bayağı. Bakın Vakko. 100 TL hem de. Şöyle çiçekli bir şeyler var. Bu da güzelmiş. Bu da baharda falan güzel olur şu anda bence. Şal desenli ve çiçekli.
Burada ayakkabılar var böyle. Bunlar daha önce de vardı. Size daha önce de çekmiştim. 250 TL olmuş şu anda. İndirimde sanırım. 250 TL. Bakın gerçek deri botlar diyor 800 TL. Yeni sezon diyor. 800 TL diyor. 800 TL. Buralarda 250 şuradakiler. Devam ediyorum. Yeni sezon kotlar diyor 300 TL burada. 300 TL. Bakın 300. 300 TL. Öyle modeller. Tight güzel duruyor İspanyol. Bunlar da fiyat yazmıyor. Şu tight ne kadar kahverengi? 300. Şunlar ne kadardı? 350'ymiş. Hoş bulduk. Bunlar bayağı güzel duruyor. Pilili olanlar. Geniş kesim. Bu da böyle darları falan var. Şu İspanyol paça olanlar bayağı tatlı duruyor bence tight'larda. Oysho'nun tight'ları var. Bakın Zara'nın ürünleri var. Şu çizgili pijama altı gibi olanlardan burada da var. Burada ne kadar bunlar? Sizde ne kadar? 250 TL'ymiş burada. Oysho'nun bakın eşofman altı var lastikli paçalı. Lacivert. Lastikli paça. Konuşamadım. Burada böyle eşofman takımları var. Ay çok kalabalık bugün. Burada bir çantacı. Giremiyorum çantacıya. Fiyatlı göremedim. Burada bir gözlükçü var böyle peruklar meruklar satıyor. Yine şallar. Bu şallar kışın çok güzel oluyor. Aa şu çok iyiymiş gri olan ya. Şuna bakmak istiyorum. Böyle bir şey. Ay gösteremedim. Hermes'in Fransız markası. Onun modelleri. Şu yan bölümleri kalın olanlar da bayağı moda oldu. Prada'nın modeli bu mesela. Şöyle. Güneş gözlüklerine de buradan bakabilirsiniz. Bakın Miu Miu diyor. Ray-Ban'ler var. Klasik Ray-Ban modelleri falan. Fendi'ler falan. Şu Louis Vuitton da iyiymiş yalnız. Aa çok iyi. Bakar mısınız sapı böyle? Çok iyiymiş. Bunları da dağıttık buraya. Neyse burası güzel bir gözlükçü arkadaşlar. Fiyatlar tabii çok ucuz değil ama bakabilirsiniz. Güzel ürünleri var. Burada erkek çocuklar için takımlar var. 350 TL takım olarak bakın. Gap'ler, US Polo Sign'lar, Spider-Man'ler, Ferrari var şurada. Nike var, US Polo Sign falan filan. 350 TL burası. Burası züccaciye ürünleri satıyor. Bambu saplı silikon kaşıklar diyor şu. Şu kaşık olan. Yok bu kaşık değil şu. <laughs> Bu tam olarak burada bahsedilen kaşık. <laughs> Bunlar şey sürüyorsunuz, yumurta, yağ falan sürüyorsunuz. Bunlar güzel oluyor ya şeyde kullanmak için. Ne diye geçiyormuş? Silikon spatula. Jumbo diyor. Bu biraz ağır bu arada. Hafif olanlardan değil, bakayım şunlara. Bunlar da ağırmış.
Sonra porselen kaşıklar var, 7,5 TL diyor. Solingen bıçak 35 TL diyor. Şu kaşıklardan var. 100 TL diyor buraya bu kaşık şey. Niye kaşık diyorum bıçağa ya? Bıçak. Cam pipetler 5 TL diyor. İyi zam gelmemiş bunlara. Şunlardan da var. Bunlar da 5 TL oluyor genellikle. Chopstick. Bunları topuz yapmak için ya da saksının içine falan da kullanabilirsiniz. Ne diyor? Üzüm bardak tanesi 50 TL. Ha, şunlara üzüm mü diyor? Bubble bardak diyorlardı bunlara ya. Üzüm bardak diyor. Böyle ateşe dayanıklı borosilikat tencere diyor. Tanesi 75 TL diyor şurada. Nerede o? Şu küçük olan mı tencere? Ha şu küçücük ya. Bunda ne pişireceksiniz ki? Yumurta mı haşlayacaksınız? Küçücük. Boyut olarak bakın şöyle. Elimin yarısı kadar, el ayası kadar falan. <laughs> İşte Trendyol'dan sipariş verip sonra şok geçiriyorlar ya, küçücük bir şey geldi. Onun gibi yani düşün. Küçücük bir şey, şirin. Ne ısıtılır onda bilmiyorum. Vallahi yumurta dışında bir şey aklıma gelmedi. Sos falan olabilir belki. Böyle böyle ürünler. Oo, havalıymış bunlar. Baksanıza güzelmiş. Evet, burada da bir sürü takıcı, gördüğünüz gibi takılar var. Çeşit çeşit çelik takılar falan oluyor. Şu kuğulu güzelmiş, siyah kuğu, Black Swan. Yoncalı var bakın. Böyle altına benzeyen Cartier'in modelleri var şurada. Çiviller var. Şu çam bilekliklerden var. Erirken ben. Aa bakın böyle setler falan da varmış. Bu set ne kadar acaba? Ne kadar? 300 TL'ymiş böyle bir set. Nikah düğününe düşünülebilir. Şöyle bir şey var bakın şurada. Güzel, buraya bakabilirsiniz arkadaşlar. Parmağım düştü. Bakın şöyle erkekler için çizgili şortlar varmış. Güzelmiş ya bunlar. Polo Ralph Lauren, Under Armour falan diyor. Erkekler için yine böyle Capri Boy, Nike shorts. Şöyle cepli kamp yapanlar için falan var. Bunlar güzelmiş yalnız, bürümcük kumaş gibi. Sevdim bunların tarzını. Bunlar ne kadar? Bu şortlar ne kadar acaba? Ne kadar? 300 TL'ymiş bunlar. Şunlar 300. Güzelmiş, beğendim. Böyle tişörtler de var. Erkek için kıyafet var mı diye soranlar. Bakın eşofman altları var bir sürü. Şöyle montlar var. Yağmurluklar, sweatshirtler. Calvin Klein eşofman altı mesela. Şöyle kapaklı cepli eşofman altları var. Bu ne kadar acaba? 1200 TL'ymiş. Orijinal waterproof diyor. XXL diyor bedeninde. Su geçirmezmiş yani. Orijinal diyor. 1200 TL. İçi de bakın böyle şardonlu, yani polar gibi sıcak tutanlar. İyiymiş, bunu beğendim. Kamp yapanlar bakabilir. Devam ediyorum arkadaşlar. Şarjım çok az kaldı. Hatta şurada bitireyim, ikinci bir video açarım. Burada böyle bir şalcı var.
Şalların fiyatları yazmıyor. Ha, yazıyormuş. 150 falan diyor. 150 bambu 150, şuraya 250 diyor. Falan filan. Gözlemeci Kemal'in orada kapatıyorum. Birazdan buradan açacağım ikinci video için. İzlemeyi beğenmeyi unutmayın.